Evet, ben de biliyorum ve şey video çekmenin dünyadaki en zor şey olmadığını. Gidip yorumları kimse yazmıyor, onu da biliyorum. Ama yayında beni bunalttılar. Ben de yayın açmadım. Ha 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 ha. Ee, ondan sonra bıraktım o diye bir şey çıkmadı. Ben de uyduruyorum çünkü clickbait yaparsam daha çok izlenir gibi mantık yürüttüm. O yüzden şimdi size clickbait şeyler söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, arkamda herkes yorumlarda yazmış ki YouTube'umu bıraktım, öyle mi yaptım, böyle mi yaptım, tabii ki öyle bir. Neyse hadi başlayalım. Sadece V S ama toksiklik yasak. Bir de neden video atmıyorum? Çünkü bazı matematik öğretmenleri olabiliyor bazen okulda. Salisede üç yüz yetmiş altı milyon ödev veriyor. Ee, saniyede de üç yüz yetmiş altı bin milyon hesaplayamadım. <laughs> Ama olsun işte o kadar ödev veriyor. O yüzden yapamıyorum. Ama olsun, hadi başlayak. Toksiklik yasak bu arada. Zaten başlıkta yazıyor. Şimdi bir dakika yedik, artık başlayabiliriz. Sü, Crow aldım bu arada. Da haritayı değiştirmiş şu an. Harita güzel olmuş ya ama hiç bomboş bir haritaya. Hiç de güzel değil aslında. Vuracağım, ondan sonra yavaşla basacağım. Şöyle şöyle şöyle. Bu arada yeni eşya çok iyiymiş. Onu fark ettim. Crow'u oynarken fark edemedim ama bunu V S atarken fark ettim. Biraz önce aslında videoyu çekmiştim ama onu yüklemedim. Lan sal artık. Kafayı yemek istiyorum bazen. Ama işte kafayı yersem o zaman video çekemem. Video çekemezsem abonem düşer. Abonem düşerse kafayı yerim. Kafayı yersem video çekemem. Video çekemezsem abonem düşer. Abonem düşerse kafayı yerim. Kafamı... Bu sonsuza kadar gidecek. O yüzden onu bildiğim için <laughs> yeter artık diyeceğim kendime. Ama bunu ben... Bu arada ben konuşmayı da unuttum. Aslında yayınlarda zaten böyleydim ama artık videolarda da böyle olacağım, haberiniz olsun. Kelimeler arasında seksen altı milyon dakika boşluk var artık. Zaten yayınlarda böyleydim ama yayından, pardon videodan çok yayın çektiğim için artık yayın konuşmama alıştım. Bu arada konuşmalarım farklı, evet. Neden olduğunu bilmiyorum. Öyle işte. Çünkü ben burada konuşurken aslında boşluğa konuşuyorum ama orada konuşurken gerçekten yanımda da insanlar var. Hani gerçek anlamda var. Artık yavaşla, ondan sonra kafana ineyim. Sonra bir şey yapmama gerek kalmıyormuş kafasına inince, o kadarmış. Aslında bunu bilmiyordum. O yüzden gidip Crow'u döveceğim şimdi. Hayırdır lan adam ol lan. Şu an vuruyorum ama ses geliyor mu bilmiyorum. Tamam, dövdüm. Artık Crow almayacağım çünkü çok sıkıcı ya. Delireceğim artık. Bu arada Crow toksik aksesuarı yüzünden. Ama bence çok da sayılmaz ya. Gerek yok toksik saymaya. Squeak toksik sayılabilir aslında da yani. O yüzden ne olur ne olmaz almayacağım. İnşallah Spike almaz bu arada. Birazcık öyle evet aslında.
Hadi girek. Önde girmiyor. İnşallah Spike almaz. Şu anda Mortis alma sebebim ben Crow aldım ya. Belki benim vuramadığım mesafeden vurmak için Colt falan <laughs> almıştır. Ondan sonra aksesuar basıp kafasına atladığımda ne olur? üç vuruşta mı alıyorum? Ya dört vuruşta kötü. Neyse en azından kutuların yanında doğdum. O var. Aksesuarı hemen harcayacağım. Harcamasa mıydım bilmiyorum. İyi ki harcamışım bu arada. Harcamasam kaçmayacaktı. Aslında ben olsam kaçmazdım ama onu söyleyeyim. Acaba kaçar mıydım? Hiçbir fikrim yok şu anda. Aa, video konuşmam geri döndü, yaşasın. Hadi saldırmayayım da birazcık kutu kırayım. <coughs> Artık tekrar video konuşmamdayım. Çok mutluyum şu anda. O be, video çekmeye tekrar alıştım. Neyse kırayım ben şunları. Tamam, bunlar benim. O da benim hatta. Bu ne oğlum, bu saklambaç haritası değil mi lan? Bu bildiğimiz saklambaç haritası. Benim haritamın aynısı lan bu. Ben mi, ben mi ebeyim? Tamam, iyiymiş. Bütün minigame'leri oynuyoruz o zaman. Ben başlığı bir değiştiririm. Başlıkta aklımda başka bir şey vardı aslında. Ama artık ondan vazgeçtim. Çok, çok tatlı şu film ya. Ya gel. Botlarla oynuyorumdur. O sırada iki kişi kalmışızdır ve bot. Birlik çalıya saklanmış. Sonunda ya gerçekten. Bu arada Boğla beni öldürebilirdi eğer kutu olmasaydı. Aslında iyi oynasam alırdım orada da. Hani şu an normal V S'den bahsediyorum işte. Ama Mortis'te o kadar efsane iyi süper ultra güzel oynamadığım ve beceremediğim için yapamazdım. Bakalım. Mehmet Ali harika. Harika Mehmet Ali. Yaşasın. Burada ne alabilirim? Bibi alabilirim bence. Bu zaten hız mı alsam? Hadi hız alayım. Peşinden kovalarım keskin nişancı falan aldıysa. Aslında çok da sanmıyorum ama işte belki şaşırtma yapmak istemiştir. Ki lan bende yok. Bunu herkes nasıl oldu ya? Rüzgar bana söylemişti ama unuttum. Cam basıp gireceğim abi. G- girmeyeceğim. <laughs> Ultisi boşa gitti. Tamam, iyiymiş. İyiymiş. Lütfen. Tamam. Lütfen boşluğa sıkma lütfen. Hayır. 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 Bakın bu sesi alışın biraz. Hayır. Çünkü ben bunda meme bile çıkartırım lan.
Tam dört tane şey oldu. Ay. Daha fazla yapmayacağım ondan çünkü gel sinir bozucu. Aga be zamanında. Aa, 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 aa. Oyun niye bu kadar donuyor? Nerede bu? Hayır. Keşke bende de Chester olabilseydi. Rastgele sıkıyor. Billi atışa döndü gene. Bu arada yiyordum onu. Takip ettiğimi bilir mi? Çalıyı pardon gaza ittirdim ve artık ha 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 gülüşümü yapabilirim. Çok mutluyum. Bu ne? Aa evet. Arkadaşlar harika gibi. <laughs> Oyuna çıkar mı acaba? Evet dedim. Evet dedim diyeyim. Yaşasın. Evet dedim dedim. Evet dedim diyorum. Yiyorsa yap lan. Tamam. Bu yarış haritası ama bu da burada da V S atacağız. Yakından öküz gibi vuran bir karakter yerine başarılı olduğum bir karakter alacağım. Tabi ben şey demiyorum. Surge'de Türkiye birincisiyim falan demiyorum ama gene iyiyim Surge'de. O yüzden Dynamike. <laughs> Ha ha ha. Gel. Ha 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 ha. Artık şu gülüşü yapmayı bırakayım mı acaba? Ha ha ha. Şimdi hadi bakayım, acaba başka haritası kaldı mı? Bence kalmadı da neyse. Başa dönebiliriz aslında. Stitch Man haritası açabiliriz. V S değil, geçmeye çalış. Tamam. Çok kolay ki. Tabii ki de gelip buradan ne alacağım? Ya şu an herhangi bir karakterle geçerim de. Bir taktik geldi aklıma. Mortis'le onu yapacağım. Buradan biz sekiz bitte geçmeye çalışıyorduk. Hatırlıyorum haritayı. Ama imkansız demişti bana. Ben hani böyle bir şekilde aksesuarla falan geçiyordum burayı. Ama yine de çok zor. Ve niye benim peşim? Neyse olsun. Şuradan şöyle şeyle geçebilir miyim? Tamam. Sarmal yılan işe yarıyor bayağı. Öneririm yani. Ya ben aslında eskiden olsa da sarmal yılan diyorum çoğunlukla çünkü mesafesi acayip fazla oluyor böyle. Ama eskiden o can olayı şeyi de aslında daha iyi olabilir ya. Çünkü şu an Mortis'in kendisinde de var sarmal yılan, acayip yavaş. İnşallah <laughs> yıldız güçlerinin adını karıştırmıyorumdur. Artık onu öldürebiliyorum galiba. İyiymiş. Zıplama almış bak, toksikleme beni.
Tam o zaman başlığında belli oldu abi. Brawl Stars ama tüm minigame'ler. Aga be, eskilere dönüyoruz. O zaman şimdi sıra benim haritam. Şimdi yasağa girdik. Bunu sadece yayınlara gelenler bilebilir. Aga be, Tik İmparatorluğu. Acaba Tik İmparatorluğu'nu YouTube kanalında seri yapabilir miyim? Acaba ben Roma'yı yetiştirebilir miyim? Vurmak yasak. Hayır ya, niye vurmak yasak olsun? Hayır. V S. Şimdi ne yapacağım ama tamam, diğer şey değil. Alışkanlık olmuş sorucular artık şunu görünce direkt girip değiştirmek istiyorum da. Tek hesaplaşmada ölünce tekrar doğabilir miyiz acaba? Şimdi onu düşünüyorum. Hmm. Ee, niye girmiyor? Çok donuyor, hazır veremiyorum. İnşallah maçta donmaz. Ama donacak gibi ya. Çok yavaş ilerliyorsa donuyordur. Ama donmuyor. Şimdi bak. Kalkanı basıyorum. üç vuruş yaparsam biter. Ama üç vuruş yapamıyorum. Ya Chester çok imkansız karakter ya. Ama alabileceğim bir karakter biliyorum yine. Dın, dın, dın. Şimdi yok. Bunlar değil ya. Ben normal klasik gireceğim. <coughs> Şu an zaten can almayacağım. Girdiğimiz gibi birbirimize vurmaya çalışacağız ama işte unutmuşum. Ee, yasak değil, hadi bakalım V S gelin lan, bunu şu anda da kullanıyoruz. Zaten. Crow alacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağız zaten. İlk olarak Crow'la oynamıştım. Son olarak da Crow'la oynayacağım ama ben <laughs> dilim sürekli gibi oluyor. Son. Evet. Son maç bizim normal V S haritası. Ama aga be. Hadi gerek. Hadi bakayım. Chester versus Crow. Bu arada bana Chester versus Crow demişti. Ben de cevap vermemiştim. Yani hayır anlamında cevap vermemiştim. İstediği de olmuş oldu. Bam bam bam. Bam bam bam. Aa, aa yapma. Aha çok gereksiz harcadı. Bam. Aa. Öleceğim. Bam bam bam. Bam bam bam. Aa, aa, aa. Lütfen. Hayır. Ben bence atlayacağım ya artık yani. Çok korktum. Lütfen. O, o ses ne bilmiyorum bu arada. Sormayın bana onu. Gelmesen bir dakika. Çünkü ne oldu biliyor musun? Eniştem. Bu arada eskiden çok ünlüydü. Aga be. Lan hadi. Hadi. Aldım mı? Aldım. Vallahi aldım.
Çok tatlı. Zıplayacak mı? Eskiden hep zıplardı. Zıplamadı be. Videoları izlemiş. Ya da belki Chester'ı alınca şey olmuştur böyle. Hı, Chester. Artık zıplamamam gerek. Oh my god falan gibi almıştır. Bam. Bam. Şimdi onu yavaşlatıp kafasına atlasam bir şey değişir mi acaba? Şu an dörtlü vuruşu var, artık yok. Tamam, ultisini de kaçırdı, G G. Çok kolaydı. Gelecek mi? Zıplamadı ama geldi, salmadı yani. Aslında iki kere öldürecek süresi var mı? Yok gibi. Ben, bence yok. Ulti dolduramadı da tamam, iki kere öldürecek süresi yok o zaman. Hayatta olmaz. Şunu şuraya bırakıyorum. Sonra şu tatlı minik peni basıyorum da ben ne yaptım ya? Hiç ölmesem daha güzel olacaktı da işte. Yapacak bir şey yok. Aha. Şöyle havada bitirebilir miyim? Vallahi havada bitirdim. Yaşasın. <coughs> Neyse, bence çok güzel videoydu. Eskilere döndük biraz da. O zaman yeni bir videosunda görüşürüz. Bay bay.